Trafiğe kaydı yapılan taşıt sayısı Temmuz ayında atağa geçti. Türkiye İstatistik Kurumu Temmuz ayı motorlu kara taşıtı verilerini açıkladı. Buna göre Temmuz ayı sonu itibariyle motorlu taşıt sayısı 25 milyonu geçti. Temmuz ayında 111.904 adet taşıtın trafiğe kaydı yapıldı. Temmuz ayında trafiğe kaydı yapılan taşıtların %48,7'sini otomobil, %30,3'ünü motosiklet, %13,4'ünü kamyonet, %4,1'ini traktör, %2,9'unu kamyon, %0,3'ünü otobüs, %0,2'sini minibüs ve %0,1'ini özel amaçlı taşıtlar oluşturdu. Türkiye'de en çok aracın bulunduğu illerin başında İstanbul sırasıyla Ankara, İzmir, Antalya ve Bursa takip etti. Antalya'da son verilerle birlikte toplam 1.272.448 taşıt olduğu açıklandı.